Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanlışlıkla başka bir yanlışlıkla bir şey yaptım. O yüzden videoya yeniden başlayacağız. Merhaba arkadaşlar. Diyeyim yine de. Yine. Merhaba arkadaşlar. Balon kafa bugün. Balon kafa ile balon, bugün balon kafanın istediği şeyi yapacağım. Balon kafayı çağıracağım. Balon kafa gel. Ben yemeyeceğim. Balon kafa ben yemeyeceğim. Hadi balon kafa gel yanıma. Balon kafa. Ana. Y T B Y T B T. Ne yapayım? Ağlamalıyım. Yeter mi bu kadar? Yeter mi? Hocam bu kadar yeter mi? Kira kaç kaç taş? Slime mı? Evet diyor herhalde. Kaç kaç slime? Bende iki slime var. Ne? on beş slime mı? Hocam ay, kank, yalnız kar, kardeş bende iki var. İki indirim yapsanız. Evde evi di. Durun ben bir sandıklarıma bakayım bari. Bilmiyorum ki. Durun ben bakayım. <laughs> Bir yıllık ki ya, ya aydı. Bir yıllık ki aydı. Yağdı. Kira bir yıldı. Kirayı mı aldın? Yani ben artık bu evden çıkıyor muyum? Çıkıyor muyum? Alın. Siz bilirsiniz. Ben bu evden çıkamam. <laughs> Balon kafa geliyorum yanına. Burada bu, o zaman bu videoyu burada bitirelim. Balon kafa gel. Gel, dövmeyeceğim. Gel. Ya ya ha, hayır kapıma. Kapamayayım mı? Kapayacağım, kapayacağım. Kapamayacağım ya da. Kapayım, kapamayacağım, yanıma gel. Bu ne? <laughs> Tamam be. Tamam arkadaşlar. Gel bitirelim. Hadi gel bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Balon kafa ne yapıyorsun? Ne, neye mi bakacaksın? Bana kameraya bak. Kameraya bak, oraya değil, yukarıya bak. Benim baktığım gibi bak. Bak. Buraya mı aldın? Neyse ki be. Böyle. Bak balon kafa böyle. Öyle değil. Böyle bak. Heh. Evet arkadaşlar, burada bu bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.